Değerli milletvekillerimiz, öncelikle e, acımızı paylaştığınız için annemizin vefatından dolayı başsağlığı diledi arkadaşlarımız, milletvekillerimiz, sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, bugün e, tarımla ilgili ta, Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda ele alınacak bir e, bazı düzenlemeler hakkında e, konuşuyoruz. Öz, e, kısa bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. E, tarım tüm dünyada olduğu gibi e, ülkemiz için de oldukça stratejik bir öneme sahip bir sektördür. Ee, yaşamın tüm bileşenleri ve özellikle de tüm alanlarını yakından ilgilendiren böylesine bir sektörün e, tek kişinin ortak akla ihtiyaç duymadan yönetilebilecek bir sektör değildir. Bu nedenle tarımla ilgili yapılacak her türlü yasal düzenlemelerin ya da değişikliğin e, sektör paydaşlarıyla birlikte, mesleki kuruluşlarla, e, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte geniş bir platform üzerinde değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. E, benden önceki arkadaşlar da söyledi, ben de söylemek istiyorum. Beş günlük bir sürenin çok yetersiz olduğunu zaten gördük. E, herhangi bir toplantı dahi yapamadık kendi alanımızda. E, zaten e, zor e, ve çok geç toplanıyor. Kanun da çok az geliyor tarım sektörüne. Belki de bu konuşmaların bu kadar uzamasının nedeni de budur. Dertlerimizi biraz daha fazla dökme şansı buluyoruz. Buradan sizin vasıtanızla duyurma şansı buluyoruz. Örneğin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda böyle değil. Onlar sürekli toplandığı için orada sürekli e, sorunlar ele alınıyor ama Tarım Komisyonu öyle değil. Doğal, doğal olarak e, konuşmalar uzuyor olabilir. E, Benim e, söylemek istediğim bu beş günlük süre çok yetersiz. Bundan sonra böyle bir kanun geleceği zaman sizler bu işin içerisinde olan insanlarsınız. Bizler de bu işin içerisinde olan insanlarız. Bize önceden gelirse biz bu işi biraz daha e, enine boyuna inceleme, e, bizden haber bekleyen bölgemizdeki insanlara, üreticilere daha iyi bir haber aktarma şansına yakalarız. Genelde e, kanun otuz dört maddeden oluşuyor. Genelde olumlu olmakla birlikte bir kısmı ama e, epey bir kısmı da değişmesi gereken bir e, durum da var. Biraz acele hazırlanmış, işte bu nedenle hazırlanmadığı için. E, biz burada hepimizi, ülkemizi yakından ilgilendiren hususlarda gereken özeni göstereceğimize bir ortak akıl paydasında, çerçevesinde değişiklikler yapılarak hani bu işi düzenlemeye imza atacağımıza inanıyoruz. Ancak şöyle de bir durum da var. Ee, az geliyor ama genellikle torba yasanın içerisine giydiriliyor bu iş. Torba yasa mantığı da her kanundan e, hususların ele alınarak yamalı, bohçalı, parçalı bir biçimde bir kanun olduğunu, e, alındığını söylemek istiyorum. E, bir örnek vermek istiyorum. E, örneğin E, bir kentin ulaşımıyla ilgili e, bir düzenleme yapılırken bir ulaşım master planı ele alınıyor. E, oradan o, o gibi kılavuzdan yararlanıyor. E, eğer ona yapılıyorsa biz de genel çatısı tarım olan bir ulusal bir e, aynı zamanda sürdürülebilir bir yönetimin benimsenmesi, yasal değişiklik ya da düzenlemelerde yol haritasının göstermesi gibi bu açıdan e, buna göre bir planlama yapılması gerekliliğinin e, olduğunu düşünmek istiyoruz. E, bunlar e, bu şekilde genel bir değerlendirme, kısa bir değerlendirme bu, bu şekilde yapmak isterim. Ayrıca bunun içerisinde önemsediğimiz birçok tarım topraklarının amaç dışı kullanımı, hobi bahçeleri var. E, belki maddesi geldiğinde yine kısaca değineceğim ama e, bir e, en önemsediğimiz konulardan birisi de özellikle Güney illerinde bu çok merakla bekleniyor çiftçi kuruluşlarında. Bu ön alım hakkı denilen bir e, konu var. Bura, burada e, sadece sınırdaş tarla hissedarlarına ön alım şartı kaldırılıyor getirilen şeyde. Aynı tarla içerisindeki ön alım şartlarında ki hissedarların ön alım hakkı, e, hakkı muhakkak devam etmelidir. E, bekliyoruz bunu. Bu bölünmelerin aynı zamanda önüne geçeceğini düşünüyoruz ve bir, bir hak olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, aynı zamanda da bunun bir doğal toplulaştırma olduğunu, parçalanmayacağını, bölünmeyeceğini, ön alım hakkı olan yerlerde ayrıca da rayiç bedellerinin gerçek değer üzerinden gösterilerek devletin vergi kaybının da olma, e, olmayacağını düşünüyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Ayrıca bu ön alım hakkının noterle bildirilmesiyle bildirilmesiyle üç ay, e, söz, bildirimsiz ise iki yıl ön alım hakkı süresinin de çok uzun olduğunu düşünüyoruz. Bunun e, noterle bildirirse bir ay, e, notersiz üç ay sürenin yeterli olacağını e, düşünüyoruz. E, çünkü iki yıl bekleyip de e, bu hakkı kullanan art niyetli, kötü niyetli kişiler enflasyondan dolayı, günün tarla fiyatlarından dolayı onu e, düşürmüş olabilirler. Yani bu şekilde bir kötü niyetle kullanabilirler. Bunu önemsiyoruz. Tabii ki bu e, genel anlamda da şöyle bölgemizle de ilgili bazı şeyleri söylemek istiyorum çok uzatmadan. Tarımın e, pandemiyle birlikte tarımın ve sağlığın öneminin çok daha iyi olduğunu herkes anladı. Çok şükür ki bir ziraat mühendisi olarak yıllarca bu demokratik kitle örgütlerinde başkanlıklar yapmış, bu işe emek vermiş bir e, arkadaşınız olarak yıllarca bu tarımın önemli olduğunu anlatıyorduk. Belki de çok fazla anlatamıyorduk. Nasıl olsa tarım yapılıyor, nasıl olsa çiftçiler üretecek, bu insanların karnı doyacak diye düşünülüyordu. Bir musibet bin nasihattan iyiymiş. Bir pandemi geldi. Pandemide tarımın öneminin çok önemli olduğu görüldü. O nedenle biz tarımın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ee, tabii bugünkü durumu Sıkıntılı biliyoruz. İşte Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa yirmi milyon hektarın altına ekim alanları inmiş. iki milyon sekiz yüz bin çiftçi iki milyon yüz bine düşmüş. Çiftçi borcu dört milyardan yüz altmış milyara çıkmış. Bunların hepsi bir sıkıntı. Bunlar çözülmesi gereken önümüzde sorunlar yumağı olarak görünüyor. Ancak bölgemizde geçtiğimiz Mayıs ayında bizim esas ve ana ürünlerimizden olan hem pamuk hem narenciye ürünlerimizde bazı sıkıntıların olduğunu söylemek istiyorum. Birkaç arkadaş değinmeye çalıştı. Özellikle on beş Mayıs yirmi beş Mayıs arasında oluşan o aşırı poyraz, çöl sıcaklığı ve rutubetin yüzde yirmi beşin altına düşmesi esas etkiledi. Rutubet yüzde yirmi beşin altına düştüğü zaman narenciye bahçelerinde yüzde seksene varan bir oranda zar- zararlar oluştu. Bu zararları kaldırabilecek boyutta değil üreticilerimiz. İşte burada devlet babanın şefkatinin kollarını, sıcaklığını hissediyor üretici. Ama gelin görün ki böyle bir iki bin doksan var, çalışmıyor söylediler. Tarsim var. Tarsim'den arkadaşlar var mı burada bilmiyorum ama Tarsim'den geldiler. Adana'daki iktidar partimizin arkadaşlarımız da vardı. Onlarla gezildi. E bir e, önümüz, do, bu sıcak ve poyraz teminatının kapsamında olmadığı e, belliydi bu dönem. Ancak e, orada bir sonuca varıldı ama iki bin yirmi bir ile ilgili bir sonuca varıldı. Önümüzdeki dönemlerde Tarsim'de sıcak poyrazın teminat kapsamına alınacağını e, söylediler. E peki ya iki bin yirmi? iki bin yirmi çiftçinin zararı yanına kar kalmış oldu. Bunun burada tekrar sizlerin aracılığıyla e, te, bunun güncellenmesini istiyoruz. iki bin yirmi yılındaki bu zararın da telafi edilmesi yönünde somut adımlar atılırsa çok iyi olur. Çünkü hasata ramak kaldı. otuz Ağustos, yirmi beş Ağustos'tan sonra bölgemizde limon hasatıyla birlikte narenciye hasatlarına başlıyor. iki bin yirmide uygulanacak yağlı tohumlardaki destekleme primleri henüz belli değil. İşte pamukta ne verilecek, ayçiçeğinde ne verilecek, soyada ne verilecek kilogram başına. Bunların bir an önce belirlenmesi lazım. iki bin yirmi desteği belli değil. Hani iki bin yirmide belki bu pandemi sürecince iktidar çıkıyordu. İşte şöyle tarıma destek verdik böyle. Ama böyle bir destek miktarı belli değil. Daha pamuğa kimin ne kaç kuruş alacağı belli değil. iki bin on dokuzun destekleriydi bu ödenenler. iki bin yirminin değil, iki bin yirminin birim fiyatları da belli değil. iki bin yirminin birim fiyatlarının bir, bir an önce belirlenmesi ve çiftçiyi, üreticiyi tatmin eder bir nitelikte olmasını istiyoruz. Bir örnek vermek istiyorum. E, pamukta örneğin üç yıldır, son üç yıldır uygulanan prim miktarı seksen kuruş. E bundan üç yıl önce pamuk dört buçuk lira, şimdi üç buçuk lira. Bu dünya piyasasına entegre bir şey. Dolayısıyla bu seksen kuruş primin Eğer üç buçuk lirada kalacaksa, dünya piyasasında devam edecekse bir buçuk liraya yükseltilmesi lazım. Yani minimum bir buçuk liraya yükseltilir mi? Yüksektir seksen kuruştan gibi görünürse üç senedir yükselmiyor. üç senedir enflasyon artışını düşünürseniz aslında çok da yüksek değil. Normal bir şeydir. Ee, bunu değerlendirme, değerlendirmek gerekiyor. Soğan patates bölgemizde tarlada kaldı. Bu ithalat ve ihracat politikası özellikle e, hasat yaklaştığı an ihracatın yasaklanması çok kötüydü. Hasat başladığı dönemde e, sınırsız açılmalıydı. Burada bir yanlış yol izlendi. Bütün üreticiler, soğancı, bundan bir sene, iki sene, iki sezon evvel soğan depoları basılıyordu. Terörist ilan ediliyordu. Bu anlamdaki soğan ve patates Ee, şimdi de aynı hassasiyeti yine üretici bekledi. O gün nasıl depoları basıyorlarsa, biz de çok yakından istişareye giriliyorsa, bugün de bizim sorunumuzu çözülsün noktasında, ama çözülmedi. Tarlada kaldı, çürüdü. Ee, tarım, çiftçi, ziraat mühendisi bunlar ayrılmaz bir bütündür, ayrılmaz bir üçlüdür. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. E, parlamenter sistem döneminde Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu ziraat mühendisleri, gıda mühendisleri, veteriner hekimler, su ürünleri mühendisleri grubuna bir atama sözü vardı. on bin beş yüz elli bir e, e, kişiye atama sözü vardı. Bunun e, epey bir mücadele, epey bir uğraş sonucunda bu meslek gruplarında yüz binin üzerinde işsiz var. Bütün bu meslek gruplarının içerisinde bir mücadele sonucu iki bin yüz elli üç atama çıktı. Bunun yedi yüz doksan tanesi veteriner hekim, altı yüz doksan dokuz tanesi ziraat mühendisi, üç yüz altmış üç tanesi gıda mühendisi, yüz bir tanesi su ürünleri, on bir tanesi veteriner teknikerler, yüz seksen dokuz tanesi de ziraat teknikerleri. Bu son derece yetersiz bir atamadır. Her yıl fakültelerden yüzlerce, binlerce mezunun olduğu yerde bu oldukça yetersiz bir atamadır. Yıllardır da atama yapılmıyor. Ama yıllardır bu kurumlarda bir boşalmalar oluyor. Bir şekilde oluyor. Bir şekilde emekli olunuyor, görev değişikliği olunuyor, göre, efendime söyleyeyim, vefatlar oluyor. on beş Temmuz darbesinde biz birçok kurumlarda boşalma oldu. O günden bugüne ciddi miktarda bu kurumlarda boşalma oldu. Kimler nasıl alındı, niye alındı, alındı mı, alınmadı mı? E öyle alınmadıysa iki bin yüz elli üç sayısı çok az bütün bu meslek gruplarına. Alındıysa alınanları bilmek istiyoruz. Bu arkadaşlarımız K P S S puanlarına giriyorlar. Oldukça da yüksek puanlar elde eden bu arkadaşlarımızın e, çığlıkları, mesajları, feryatları, figanları hepinizin S M S'lerine, maillerine geliyordur. Özellikle Tarım Komisyonu'na oldukça çok fazla geliyor. Lütfen bunlara buradan bir çağrımız olsun yine sizin aracılığınızla Tarım Bakanlığı'na, Tarım Bakanı yardımcısı buradaymış. Onun e, vasıtasıyla Tarım Bakanlığı'na duyuralım. E, tekrar bu meslek gruplarına ilave bir e, alım hakkı, atama hakkı tanınsın diyorum. Çünkü bu meslektaşlar tarımda lazımdır. Gerçekten gereklidir. Çalıştıkları Ücreti, maaşı verdikleri teknik bilgiyle birlikte çok fazlasıyla çıkaracak olan ve hak edecek olan insanlardır diyorum. Ee, önümüzde, önümüzdeki süreçte maddeler hakkında tekrar kısa kısa sözlerimizde, e, görüşlerimizi belirteceğiz. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum.